Ramazan. Aga be. Ne Ramazan bire gitti gel. Canlı. Ramazan da gitti. Arkadaşlar merhaba. Tekrardan. Oğlum ben yayın çekmeyi unutmuşum. Vallahi kafam çok karışıyor telefonda ya. Acele ettim ya, ondan kafam çok karışık şu an. Yoksa bu kadar fazla değil. Yani gideceğim YouTube'dan açacağım falan filan da. Şu an acele ettim biraz. Ondan kafam dağınık. Ramazan bayramı. <laughs> Uf. Dur ya. Tamam. Tamam. Atakıyorum. Atamıyorum. Hop. Abi yayına gelen insan diyecek ki ne Ramazan'ı ne şey. Öyle atakılı kalmış. Aa yoruldum. Hoş geldin. Yo, Twitch'te değilim. YouTube'dayım şu an. Bilal hoş geldin bu arada. Bilal Ramazan olmadığını biliyorum fakat e, şey orada kalmış. Hastalandım. Boynum ağrıyor. Dün top oynadık. Top sırasında ağrıdı da fazla ağrımıyordu. Şu an deli gibi ağrıyor. Sola dönemiyorum. Hani şu şekil sola dön... Ah bak mesela dönemiyorum. Çünkü boynum acıyor. Video çekemedim. Yani acıdan video çekemedim. Yatamıyordum falan. O kadar şeydi yani. Sağ ol. Bilgilendireyim de. Sonra şey olmasın. Eldiven gelmedi. Ee, eldiven gelmedi, evet, bunu da söyleyeyim. Bugün gelmedi eldiven. Ben bugün gelecek diye buradayım. Buraya gelmezdim bilsem. Salı çarşamba gelirdik. Yani birazcık şey oldu ama suç atmayacağım adamlara. Daha bugün kargoya verdiler herhalde. Çünkü belgeler imzalandı diyordu. Hatta tekrar bakalım. Dur bakayım. Nerede kargomuz? Ben nereden bakıyordum ki ya? Unuttum ama her şeyi unuttum yani. Bir dakika. Boynum çok acıyor. Kurye lan bu. Niye buraya geldi? Şimdi.
Ben robot değilim. Bakayım abi, iki güne elimde olur yazıyor, bilmiyorum. Of, boynum acıyor ya. Ananın nikahı. Şimdi bu robot köprü diyor. Ne köprüsü ya? Ah köprü köprü. Köprü. Robot değilim. Ya ananın yangın musluğu mu? Yok ki. Yangın musluğu diye bir şey yok. Sonra atla bunu. Abi çıldıracağım ya. Robot değil. <laughs> Aa kabul etti. Aa evrak oluş. Kargo aracı yüklenmiş altı ellide. Şeyde ama Samsun'da yani iki güne falan gelecek büyük bir ihtimal. Boynum ağrıyor. Ananı satayım. Ne oldu Bilal? Görmedim. Bilal konuşamıyorum. Şeye baktım ya daha demin, görmedim. Aa yeni yazmışsın ya. Ne oldu? Niye moralim bozuk? Kim üzdü seni Bilal? Şöyle geri yaslanacağım sakıncası yoksa. Hatta dur bu ama bunu koyayım mı ya? Yok koymayayım. Kim bozdu moralini Bilal? Söyle adresini. Boynumun ağrısı geçsin. Çok güzel olacak. Böyle futbol falan da çekeyim. Kim bozdu moralini oğlum? Söyle adres ver. Adres ver, onu aklayalım lan. Neyse kargonun geç gelmesi iyi oldu aslında. Benim boynumun ağrıdığı için eldiveni inceleyip videosunu çekemeyebilirdim. Bilal A F K mı kaldın? Öyle bir moral bozukluğu mu var? Ya da çok uzun mu yazıyorsun? Neyse. Kargoyu ve aracını yüklenmiş güzel. Şeyde şu an Çanak, ay Çanakkale diyorum, Samsun'da. Evraklar oluşturalı çok olmuştu. Kargo aracıma yüklenmiş. altı ellide on beş dakika önce falan yüklenmiş. Yani buradan şimdi yola çıkacak adamlara helal olsun. Ya şöyle söyleyeyim sana. Bak Bilal, benden sana bir abi tavsiyesi olsun bu, tamam mı? Uğraşırsın. Tamam mı? Bak ciddi bu. Uğraşırsın. Az kişi izler. Uğraşmazsın, çok kişi izleyebilir. Sen bunlara aldanma. Çünkü burası YouTube, neyin ne olacağı belli olmuyor. Ben hatırlıyorum, ço- çocuktum.
Telefonu ne zaman aldım ben? dokuzdaydım. Çocuk dedim dokuzdaydım. iki saat, iki buçuk saat deli gibi programda uğraştım. Tamam mı? Gittim dedim ki başa dedim intro koyayım. Bir koydum introyu. Bütün her şeyin anasını avradını bellemişim. Yani o efektlerin hepsi böyle video içinde karıştı, şey oldu. İzlenmedi o video. Bundan önce iki saatlik bir video uğraşmıştım yine. Bir dakika, hoca bir şey yazdı lan. Sorumluluk sınavları yirmi iki Haziran'da başlayacak. <gasps> Oo. Tamam, sıkıntı yok abi. Benim bütün her şeyim yüksek şu an. Aleykümselam. Hoş geldin. Oo, Allah'tan var ya İngilizceyi kıl payı kurtardım ha. Oğlum onu da anlamış değilim. Türk neyse, of güzel güzel. Allah'tan bu dönem hiçbir zayıfımız yok da sorumluluk sınavlarıyla falan of uğraşmayacağım. İnternet üzerinden olsa kopya çekerek yaparsın da boş ver. Of, video çekemiyorum. Boynum acıyor deli gibi. Fazla tutmak istemiyorum bunu yayını uzun. Bir otuz otuz beş dakika açacağım, kapatacağım, size sohbet edeyim biraz. Yani Bilal dediğim gibi hala buradaysan üzme kendini fazla. Yani YouTube'da izlenmeyeceğin zamanlar olacak. Uğraşırsın izlenmezsin, uğraşırsın izlenirsin belki. Uğraşırsan izlenmezsin, uğraşmazsan izlenirsin belki. Ben de ne diyeceğimi unuttum. Salak saçma bir şey söyledim şu an. Yani dikkat et. Sen kendine şey bak. Elinden gelenin en iyisini yap. Zamanla izlenir. Böyle bir şey doğrudur. Ben fakat öyle yapmıyorum. Bir ara deli gibi videoları mont... Bu arada videoları montajlarım deli gibi. Bu ayın sonuna kadar da ondan sonra elimi bile süremeyeceğim büyük bir ihtimal. Yani her şey bu ayın sonuna kadar büyük bir ihtimal. Ya güzel bir yer YouTube'a doğru gideceğiz ya da bırakacağım YouTube'u falan. Belki haftada bir atarım video artık ondan sonra. <laughs> Bilmiyorum. Ay sınav mınav var ya on iki. Şu dört ay boyunca düzenli çalışsaydım belki de malım. Evet. Mart, Nisan, Mayıs'ta üç ay boyunca düzgün bir şekilde çalışsaydım T Y T'de belki de yazı güzel geçirebilirdim.
Aa, kafayı şöyle yapardım mı? Yapamadım. Ne hatırladın ya? Dayımlardan döndüm. Telefondan açıyorum farkındaysan. Döndün mü? Dönmeseydim keşke ya. Salı ya da çarşamba dönerdim. En azından boynum bu halde olmazdı şu an orada olduğumda. Top oynadığım için oldu bu. Abi kilitlendi mi? Bir şey oldu. Döndüremiyorum kafamı ya. Döndüremiyorum. Ağlayacak gibi oluyorum <laughs> ama cidden yani çok kötü bir şey. Temelli orada mı? Temelli orada bilmiyorum. Benim yerim izliyor saçım. Benim yerim izliyor. Temelli orada kalamam. Nasıl mı oldu olay? Abi top oynamaya başlayacağız. Bak hiç başlamadık. Başladık. Bir anda çok boynum ağrımaya başladı. Çok az ağrıdı. Böyle kafamı sola falan çevirebiliyorum. Böyle bakabiliyordum. Hiçbir sıkıntı yoktu. Ben o, o halde topu bir buçuk iki saat top oynadım. Yani bir buçuk, bir saat, bir buçuk saat oynadım. Sonra eve bir geldim. Abi kafayı şöyle döndüremiyorum. Sağa doğru böyle yatamıyorum. Kafayı yatmakta bile boynum çok kötü acımaya başladı. Video çekemedim yani. Acıyla hiç aklıma falan gelmedi. Yani Esela aynen. Sela yani okudum orada. Şu an biraz daha iyiyim. Boynumu falan biraz daha çevirebiliyorum. Yani İdare eder kısmındayım şu an. Fazla kötü değilim. Kötüyüm de yani şey anlamında yatabiliyorum. Kafamı şöyle yapabiliyorum. Biraz daha iyiyim. Yani iki üç gün inşallah iyileşirim diye ümit ediyorum. Bilmiyorum. Yani en azından kafamı şu şekilde çevirip şu acıyor. Evet, acıyor. Ya video çekeceğim ama dün çekemedim. Onu demeye çalışıyorum. Sağ ol geçmiş olsun dedin ya. Ben kafam gitmiş abi. Geçmiş olsun görüp sağ ol geçmiş olsun dedin ya dedim ya. Allah'ım. Kafa gitti. Video çekeceğim. Yatarak çekeceğim ama elimden geleni. Ama dün çekemezdim yani. Dün o çünkü çok kötüydü. O boyun ağrısı şeyi falan. Bugün yattım biraz ya, ondan iyiyim herhalde, bilmiyorum. Krem falan sürdüm. Öyle. Bir de bir şey fark ettim. Ben telefondan yayın açınca cızırtılı geliyor sesim. Şu an cızırtılı geliyor mu size böyle? Bir anda böyle mesela konuşuyorum yani cız cız böyle cız cız bir an cız cız böyle sürekli sesimin arasında bir cız cız falan bir şey giriyor. Böyle sesim tam olarak gelmiyor. Nedenini anlamış değilim. Ya mikrofonda sıkıntı var ya da telefonda var. Biri evet yazdı, biri hayır yazdı. Şimdi ikinizden hanginiz doğru söylüyor? <laughs> Evet hayır yazdınız abi. Hanginiz doğruyu söylüyor şimdi? Cız cız diye ses geliyor. Hayır yazdı bir de. Ah.
Evet işte sıçtığımın. Uf, neden geliyor anlamış değilim bu işi ben hala ya. Şimdi mi geldi? Bir kulaklıklarınızı çıkarırsanız. Çıkarın. Bir şey yapacağım. Çıkarın kulaklıklarınızı. Çıkardığınızı ümit ederekten şimdi üfleyeceğim. Tamam mı? Üfleyeceğim. Kulaklıklarınızı çıkarın. Söyleyeyim şimdiden. Ben dedim hani üfleyeceğim için dedim. Telefonu tamire verdiğimden beri böyle bir şey oldu. Sıçtı telefonun. Telefonun içine sıçtık herhalde. Aynı mı?
otuz bir Temmuz, Temmuz'da mı lan bayram?
Ah. Bilmiyorum.
Cuma.
Ah. Hayır, ölüyorum. Telefondayım abi şu an.
Aa bak.
Ben bu işi çözemedim ama bir şey fark ettim.
Ha.
Bir zaman sonra bu yayının bir şey oluyor.
Bu, bu yok.
Cızırtı falan kalmamış. Geçmiş yayınlarda da aynı sıkıntıyı çekiyordum.
Perşembe. Arife yarın da orada sayılır.
Ama benim telefonda sıkıntım var, programda mı sıkıntı var, çözemedim onu. Ben onu çözemedim.
Arife Perşembe Arife.
Abi bugünlerde bir yere gitmek istemiyorum bu arada.
Orada da bir sıfır iş yetişir. Orada da sıfır.
Çünkü sokağa çıkma yasağı gelecek bence yine. Bize çünkü çok insanlarımız şey olmaya başlıyor.
Yani yarın yok ya. Ha?
Neden bir ses geliyor, o ne mi? Ya insan sesi geliyor olabilir yani. Normal bir şey. Evde konuşuyorlar şu an.
Ha? Nasıl ulan o ulan?
Öldüm. Acıyor, acıyor. E ne yapıyorsunuz?
Ha?
Hayatlar nasıl gidiyor? Benim kargoya verilmiş kargo da kargoya gönder aracı kargo aracını yüklendi şeyden.
Yok lan bu.
Şu an Samsun'daydı. Kargo aracını yüklenmiş altı ellide.
Bu nasıl yapışacak?
Şimdi bak bu yarın gelse kesin çarşamba benim elimde ol- olabilir bu. Yani cidden göndermiş adam şeyini attı, kargo takip numarasını attı. Gönderenler, gönderenler kardeşler elli altılar. Söylemeyin bir yerden bir yerden. on beş Haziran iki bin yirmi saat beş ay on iki bilmem kaçta şeye vermişler işte evraklarını oluşturmuşlar. on iki elli üçte evrakları oluşturmuş. Ee, on sekiz elli otuz beş on sekiz elli geçe otuz beşinci saniyesinde ise kargo aracını yüklendi diye bir mesaj geldi.
Nasıl fazla mı?
Komik bir video açacağım, izle. Zula mı oynuyor herkes? Bizim Mustafa ile girebiliyorsunuz mu ya? O kadar Mustafa'yı dedim. Ya ben niye dün top oynadım ya? Of. Gitmeseydim eşit oluyorlardı. Ben de gittim ya. Boynum da gitti. Şu fırfırları keseceğim. Insta'dan video açacağım. Dur Insta'ya gireyim. Fazla yamultmak istemiyorum. Boynumu bir yamultuyorum sonra kalıyorum öyle. İnşallah yani cuma günü konuştuk. Bugün verdiler. İnşallah neydi o? Alan kişilerde fazla sıkıntı olmaz. P S beş Hardware Reveal Trailer. P S beş ne ya? Ben durdurdu sanmıştım bunları. Demek ki adamlar P S dörtten iyi para kaldırdı. Gerek duymadılar P S beşi ama şimdi de P S beşi çıkarıyorlar. G T A beş de abi. Normalde çıkarırlardı bu arada. yedi sene oldu. Fakat düşündüğüm gibi büyük bir ihtimal şey oldu. Adamlar dedi ki ya dedi biz parayı kaldırdık zaten. Biraz daha kalsın piyasada. Sonra yenisini çıkarırız. Böyle işliyor bu işler. Bakayım ne yapmış. Ya sok. <laughs> Ah, ah sokacağım yapacağınız işi mi attın ya?
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya amına sokarım ya. Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya amına sokarım ya.
Ah. Ah. Oğlum Mustafa'ya da Mustafa'nın diyorum ya iyi oynuyor Zula'yı. <laughs> Onunla oynarsınız. Abi Windows sekiz ile Windows on arasında bence bir fark. P C kullanmadığım için fazla bilmiyorum ama Windows sekiz bence e, bazı özellikler anlamında daha iyi mi daha kötü mü bilmiyorum abi. Bazen oyun kaldırmıyor, oyun kaldırmıyor derken sıkıntı çıkarıyor.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya amına sokarım ya.
İçinde kalmasın diye. Bilmiyorum. Vardır abi, Windows sekizde daha iyi diyenler olabilir. Windows on bir şeyler duymuştum ama şu an hiçbir, hiçbir şey hatırlamıyorum. Hani P C'ye şey olan bir insan değilim ondan. <laughs> Tipe bak, ondan yani fazla bir şey bilmiyorum. Bunu kafamın arkasına koyacağım. Böyle konuşacağım. Yani boynum ağrıyor.
Uyuyormuşum. <laughs> Uyumaya başlıyormuşum şimdi yayında. Uyuyarak yayın... Oğlum ben telefonu yanlışlıkla bir şey açık bırakıyorum. Sonra uyanıyorum, telefonun şarjı kalmıyor. Bugün ne çeksem video anlamında? İyi ne diyeyim abi? Windows sekiz bence daha iyi, kötü mü diyorsunuz? Hayır. Ramazan bayramı mübarek olsun. Eyvallah eyvallah. Ben bilmiyorum abi, dedim ki bilgisayara fazla aram yok ki benim, yok. <laughs> Ramazan. Aa boynum. Ay abi çok kötü ya. Laptop alma. Laptop almam için abi benim salı günü maçı vardı ya. Abi ne mi düşünüyorum? Yani Fenerbahçe'nin Kadıköy'de beraber kalsak bile çıkıyoruz biz her türlü. İkiden fazla atarsak biz, yani birden fazla atarsak yani avantajlı biz oluyoruz her türlü. Birden fazla atarsak ama adamlar iki tane atarsa ve yemezlerse sıçtık. Ama biz iki iki biterse de üç iki, üç iki biterse biz çıkıyoruz mesela. Yani birden fazla atmamız lazım adamların iki tane attığı takdirde. Ki ben Erce'nin yiyeceğini düşünmüyorum. Büyük bir ihtimal Erce kaleci olacak. Ama Erce kaleciliği unutmuş mudur sorusu da aklımdan çıkmıyor. Çünkü abi çok efor kaybetti çoğu oyuncu. Muslera dün mesela öldü gitti yani. Kuşum sen ne kadar garipsin yani. Geçmiş olsun buradan Muslera'ya tekrardan. Bilmiyorum bence ama doğru, çok önemli bir maç. Uğurcan da geçebilir. Laptop abi ben onu diyecektim. Ben laptop almam. Yani evde derlerse ki yok biz bir ikinci bir şeye çekmeyiz falan filan anca o zaman. Aga ben de üzüldüm lan. Hani geçmiş olsun tekrardan. Şeydi e, Andone, Andone miydi? O da sakatlanmış. Kaleciler abi çok kötü ya. Onların kaval kemiğinin kırılması falan. Yani Muslera bir de abi Galatasaray'ı bence şöyle düşün. Şampiyonluğa götüren insanlardan biri.
Abi diyorum ya, anca benim alabilmem için evde iki tane P C olmasını istemezlerse anca o zaman alırım da almamı bile istemez yani evdekilerin bazıları. Şu an bir kötü oldu. Döndüremiyorum lan kafayı, dur. Neyse fazla zorlamayalım. Annem diyordu fazla zorlama. İyi bari. <laughs> Bir daha maç. Oğlum telif mi yedirmeye çalışıyorsun lan? Bu video atan kişi acaba telif atabiliyor mu?
Ha? Sikerim şey ya.
Ah. Oğlum bu video kaç? üç dört yıllık mı ne lan? Hatta şey, bunun remixini biri vardır büyük ihtimal. Biri sağdan biri soldan vuruyor, yeter ya. Bir şey duyamadım. Lan oğlum bak yalan atma, bak beni koparma lan burada. Neyse yayını kapatacağım birazdan. Seni özlemişim aşkım benim aşkım.
Ay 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 ay.
Aa yayın mı gitti? Şu an nasıl geldi mi yayın? Dur tekrar aç.
Şey ya amına sokarım ya.
Aa. Aa. Cici kuş, cici kuş. Bu kuş da garip ha. Bir gün bir babacım diyor, bir gün baş aşkım diyor, bir gün fıştık fıştık diyor. Ama ben aşkım demesini çok seviyorum. G G mi? Neyse kapatıyorum yayını ya. Hoşçakalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Yarın bir tane video atacağım. Bay bay. Aha, yirmi beş dakikada kapatacağım.